Kıymetli hemşehrilerim, ben Melih Terzioğlu. Gönül İttifakı'nın Torbalı Belediye Başkan adayıyım. 22 yıllık kutuplaşmanın yaratmış olduğu konforlu alana inat, üçüncü bir yolu açmış olmanın verdiği gurur ve mutluluk içerisindeyim. Son 10 yıldır iki anlayışın da yönettiği Torbalı'mızdaki belediyecilik hizmetlerini yetersiz ve eksik buluyorsanız, memnun değilseniz, mecbur da değilsiniz. Üçüncü yolun en güçlü belediye başkan adayı olarak sizlere sesleniyorum. Torbalı Belediyesi'nin mali yapısını, insan kaynağını, taşınır taşınmaz mal varlığını ve yapılabilecek projelerin hangi kanun ve kurumların uhdesinde olduğunu en iyi bilen, kısacası Torbalı Belediyesi'ni en iyi tanıyan aday ve kadro olarak desteğinizi istiyorum. Sizin içinizden biri olarak sizlerin içlerinden çıkmış olan meclis üyelerimiz ve projelerimizle birlikte Torbalı'ya hizmete talibiz. Gayret bizden, takdir Allah'tan, takdir sizden.
Bir adam geliyor, haberin var mı? Bir adam var ki sözünün eri.